Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Bugün görmüş olduğunuz gibi 3 farklı ürünle karşınızdayız. Bu 3 farklı ürünün ortak noktası pil ömürleri, pil ömürlerinin uzun olması. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var ve kendisi bize bu konuda bilgiler verecek.
Evet Melih, söylediğin gibi bugün izleyenlerimize birçok kullanıcının aslında ön yargılı olduğu fakat Logitech'in bu sunduğu ürünlerin bu ön yargıyı ortadan kaldırdığı pil ömrü ile karşısındayız ve Logitech'in bu masamızın üstündeki Wireless Desktop MK710, Logitech Wireless Keyboard K360, Logitech Wireless Mouse M525 ürünlerinin pil ömründen ve ürünlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu ürünlerin ortak noktası 3 yıl pil ömrüne sahip olması. Yani ürünlerin üzerinde kullanılan kalem pillerin ömrü 3 yıl. Bunu da şöyle hani nasıl hesaplıyorlar diye bazı arkadaşlarımızın veya izleyenlerimizin aklında soru işareti kalabilir. Normalde Logitech bunları yılda klavyeler üzerinde yılda 2 milyon vuruş olarak hesaplamış. Buna göre klavyelere konulan piller 3 yıl, yaklaşık 3 yıl hiç bataryaya gereksinim duymadan klavye ve fareyi kolaylıkla çalıştırabiliyorlar.
Neredeyse bir kol saatinin pili bile bu kadar gitmiyor yani bayağı uzun olduğunu söyleyebilirim.
Evet, yani kol saati pilde yani 5 yıla yakın diyorlar ama genelde 1,5-2 yılda bitiyor.
Evet.
Dediğin gibi özel teknolojilerle hazırlanmış bu ürünler. Bu sayede pil ömürleri oldukça uzun.
Tabii pili bittiği zaman da sanıyorum kolaylıkla değiştirebiliyoruz bu pilleri.
Kolaylıkla değiştirebiliyorsun çünkü kalem pille çalışan ürünler. Kalem pille çalıştığı için de kolaylıkla değiştirilebiliyor aslında. Hemen Wireless Desktop MK710'dan başlamak istiyorum aslında. Bu bir klavye fare seti. Görmüş olduğun gibi hani en dikkat çeken özelliği 3 yılın üzerinde pil ömrü sunması olduğunu söyledik. Bunun yanı sıra oldukça ufak bir kablosuz alıcı ile birlikte geliyor. Görmüş olduğun gibi bu kablosuz alıcıyı bilgisayara takman yeterli. Ardından klavye fare setini kolaylıkla kullanmaya başlayabiliyorsun. Hemen şunu belirtelim. Logitech birçok teknoloji üretiyor ve bu teknolojileri ürettikleri ürünlerde kullanılıyor. Bu klavyenin üzerinde kullanılan tuşların eğimleri klavyede yazı yazmayı kolaylaştırmak için tasarlanmış. Alt tarafta da görmüş olduğun gibi yastık bir pet bulunuyor. Bu sayede ellerini kolaylıkla klavye üzerine koyarak uzun saatler yazı yazabiliyorsun. Hemen şunu da belirtelim. Kaydırma özelliği, özel bir kaydırma özelliği mevcut mouse'un üzerinde, farenin üzerinde. Bu kaydırma özelliği sayesinde yüksek hızda scroll'la kaydırma yapabiliyorsun. Hemen M525'ten bahsetmek istiyorum aslında. Görmüş olduğun gibi özellikle bilgisayar kullanıcıların hani ihtiyaçları karşılamak için tasarlanmış bir fare. Bunu da arka bölümden kolaylıkla üst bölümde görmüş olduğun gibi pil yuvasını açabiliyorsun ve burada kolaylıkla saklayabileceğin alıcı bulunuyor. Bu ufak alıcı sayesinde bilgisayara kolaylıkla Bağlayabiliyorsun fareni.
Tabii bu cihaz için yani sürekli yeni Unifying alıcı takmaya gerek yok herhalde. Bir tane taktığımız zaman bütün Logitech ürünlerini kullanabiliyoruz.
Evet, bir tane Unifying alıcıyla 6 ürünü kolaylıkla kullanabiliyorsun. 6 ürünün üzerinde kullanmıyorsun. Zaten 6 ürünün üzerinde de kullanmana gerek yok aslında.
Yani evet, bilgisayar çevresi biraz kalabalık olur yani.
O kadar ihtiyacın olmaz. Evet. Hemen şunu belirtelim. M525 2.4 GHz hızında, frekans hızında çalışan bir fare ve 10 metre içerisinde alıcısıyla iletişim kurarak kolaylıkla çalışma özelliğini kullanıcıya sunuyor. Yani performansını gösteriyor. Üzerindeki scroll 4 yönlü bir scroll. Aşağı yukarı yapabildiğin scroll sağa ve sola da kolaylıkla tuş atayıp yapılandırabiliyorsun. Şunu da belirtmemde fayda var. Logitech bu fare üzerinde Advanced Optical Tracking denilen bir gelişmiş optik tarama teknolojisi kullanmış. Bu sayede kullanıcıya daha hassas işlemler yaptırabiliyor. Son olarak biraz da tabii kullandığın ürünün eğlenceli olmasını istersin. Farklı renk seçeneklerinde de kullanıcılara sunulduğunu buradan belirtelim. K360'da başta söylediğim gibi 3 yıl pil ömrüne sahip bir klavye çözümü sunuluyor aslında. Oldukça ince yapıya sahip, masa üstünde fazla yer kaplamayan bir klavye çözümü. Suya karşı dayanıklı. Normalde hani klavyelerin en büyük sorunlarından bir tanesidir. Üstüne kahve dökülebilir, su dökülebilir günlük çalışma ortamında. Bu klavyede ise sıvı hiçbir zaman sorun çıkarmıyor. Özel kullanılan teknoloji sayesinde sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı. Üst tarafında görmüş olduğun gibi programlanabilir tuşlar bulunuyor. Ayrıca medya erişim tuşları da var. Sol tarafta görmüş olduğun gibi oynat, ileri sarma, geri sarma ve bu sağ tarafta görmüş olduğun ses açma, kapama, hani azaltma veya yükseltme olduğu gibi. Aynı zamanda bu F tuşları programlanabilir tuşlar. Bu programlanabilir özelliğini de birlikte gelen yazılımla veya logitech.com/download adresinden indirilen uygulama sayesinde tuşları programlayabiliyorsun. Başta da söylemiş olduğum gibi Logitech M525 fare, K360 klavye ve Logitech'in kablosuz fare seti Desktop MK710 3 yılın üzerinde, yani 3 yıl civarı pil ömrü sunan ürünler.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.